Dedim ki ya 900 bin Suriyeli'ye vatandaşlık verilmiş. Gelin bir yasa tasarısı verdik. Zafer Partisi olarak. Vatandaşlık verilenlere 10 sene ne kullanmasınlar, oy kullanmasınlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı çıktı. Dedi ki biz seçim kütüklerine bakıyoruz. Orada öyle abartılı bir Suriyeli sayısı yok. Önemli değil. Doğrusu yani AK Parti adına çalışmak CHP Genel Başkan Yardımcısı olarak ancak bu kadar olabilir. Siz AK Parti'nin bütün vatandaşlık verdiği insanların isimlerini hemen seçim kütüğüne yazdığını mı düşünüyorsunuz ya? Arkadaş ne içiyorsunuz siz? Türkiye'yi nasıl yöneteceksiniz bu kafayla? Maazallah. Bak maazallah. Adamlar vatandaşlık verilir eskiden resmi gazetede yayınlanırken artık resmi gazetede yayınlamıyorlar. Türk milletinden, Türk devletinden gizliyorlar verdikleri vatandaşlıkları. CHP Genel Başkan Yardımcısı Boğaziçi mezunu meşhur siyasetçi kardeşimiz biz seçim kütüklerine baktık yok diyor. Hadi gelin destek verin bize. 10 sene oy kullanmasınlar. Adam Türkçe bilmiyor. Adam Türkçe bilmiyor ya, vatandaşlık verilmiş.